Yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber sandık açılımı yapıyoruz. Tabii ki de neydi? Evet, tabii ki de adı neydi lan bunu? Brawl Stars'ta. Unutuyorum ya. Evet abi, sandık açılımına hemen geçelim. Şimdi şuradan başlayalım. Tabii ücretsizdir bu. Çünkü her şey bana ücretsiz. Bakalım ne gelecek. Güzel şey geldi. Sandık işte dress anlamadım. Boşver. Bak buna bak buna bakalım ne gelecek. Güzel bir şey gelecek böyle. Hadi. Güzel bir şey ver. Kötü geldi. Devam. Devam. Durmak yok. Dur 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 dur. Durmak yok. Bas. Durmak yok. Basalım. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Yine aynı. Bu sefer güzel bir şey ver. Abi yine aynı şey çıkıyor. Şaka mı yapıyorsunuz lan? Şaka mı? Abi bu şaka mı? <laughs> Devam edelim. Boş çıktılar hepsi çoğunlukla. Haydi güzel bir şey ver. Ah yine bu. Hadi gel bu açalım bari. Ne vereceğim? Tamam. Bunu ver. Bunu ver. Ona ver. Hadi güzel bir karı ver bana. Oo artık bu karı benim. Hadi. Oyunu bilmiyorum bu arada. Bilenler varsa bir yazsınlar. Biliyoruz da abi falan. Sesini bu arada ben kıstım. Yoksa açıktı sesleri. Bir de ben arkaya şarkı koymayı düşünüyorum. Acaba videonun arkasına şarkı koyabilir miyiz? Acaba bunu yapabilir miyiz dedi ve yapamadı. Şaka yapıyorum, yaparız. Arkada şu anda bir şarkı vardır büyük ihtimal. Ya da biz koyarız, sıkıntı etmeyiz. Güzel bir şey vermedi. O yüzden buna devam. Bak bu kadar üstüne gidince garip, garibanın. Garibanın bu kadar üstüne gidince oluyor. Kaç? kırk dakika mı? kırk beş kırk dört dakika var ezana. <laughs> Oruçluyum. Çok açım. Çok açım. Tamam şey yapacağız. Abi durun hemen geliyoruz. Durun dur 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 hemen geliyorum. Dur ya bomboş bomboş. Ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ne geliyor. Geliyor geliyor. Karakter geliyor. Hadi ver. Geldi. Dedim size karakter gelecek diye. Geldi. Kim geldi? Ha benim oğlum gelmiş. Oha lan. Kostüme bak amına koyayım. Tamam affedersiniz. Küfür mü ettim? Etmeyecektik. Küfür etmeyecektik ya. Çok kötü yaptık. Yine birileri gelip gelip çıkıyorlar. Sıçacağım yemin ederim abimin ağzına. Küfür etmeyelim. Ya ben niye küfür etmeyelim dediğimde küfür ediyorum yine. Küfürü bırakmıştık biz. Ne oldu hoş? Devam edelim abi. Açalım. Ha burada oyundan anlayanlar var mı? Çünkü oyunda çok kötüyüm. Abi ben oyunların hepsinde çok kötüyüm. Birinde değil. Bu arada abi bayrama özel, tamam mı? Bayrama bir güzel bir video gelecek. Göreceksiniz. Bu arada herkesin e, Ramazan'ı kutlu olsun. E, orucunuz da kabul olsun. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Niye atmıyorum? Niye? Çünkü kimse izlemiyor. İzleyin lan. Allah aşkına izleyin abi. Bir abone olun. Altta bir like butonu var. Ona da basın. Like butonu değil ha. Like Butonu, dıkonu, butonu, butonu, evet butonu bulduk. Butonu. Butonu var, ona bir basın. Ne olur abi. <gasps> Kimse izlemiyor. O yüzden video atmadım ben ya. Olsun abi, bayrama mükemmel bir video geliyor ha. Vallahi takip edin bak, pişman olmayacaksınız. Bayrama güzel bir video gelecek ve bu arada artık gizemliyiz. Yüzümüzü saklıyoruz. Ee, maske aldık yeni. Of, büyük maskeler. Onları takacağız. Ve eğer merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorun abi, hemen açıklarız. Yani söyleriz, videosunu da çekeriz. Sıkıntı etmeyin siz. Ben oyundan anlamadığım için ben açacağım. Siz de izleyin. Yani oyundan anlayanlar için diyorum. Hadi. Gelsin, güzel bir şey ver. Karakter istiyorum ben, karakter. Karakter gelsene, karakter ver, karakter ver, karakter, karakter, karakter ver. Tamam, çok kötü karakter ver dedim. O yüzden arkadaşlar. <laughs> Dur lan, neye bastım ben? Hadi devam edelim. Bunu da açtık. Ben yanlışlıkla bir tane bastım. Oruçlu olanlar bir like atabilir mi ya? Sayımızı bilelim ne olur bak. Shorts attım o kadar. Kimse izlemedi. Sonra gidiyor. Tamam. Küfür etmişim. Bunu alalım, küfür etmeyeceğiz. Dur. Küfürü bıraktığından beri, küfüre bağımlı olduğundan günden beri, küfür söylemeyeceğim dediği zamandan beri hep küfür ediyordu. O yakışıklı olmayan Bilal her zaman her zamandı ve yeni bilgisayar alıyor. Bu arada abi bilgisayar deyince bilgisayarımın anakartı patlamış. Öldü. Öldü. dört bin beş yüz lira istiyorlar. Nereden çıkarayım ben dört bin beş yüz lira? Ya dört bin beş yüz lira ona vereceğim. Kendime de tablet alırım lan, daha güzel. Netbook Pro vardı bir tane. Aynen. dört bin liraydı ikinci el, çok güzel bir şey. Aklımda kaldı. Onu almayı düşünüyorum. Alacağım onu da. Bir tane Netbook Pro alacağım abi. Artık oyun videolarımı ondan çekeceğim. P U B G oynayacağız. P U B G, P U B G, P U B G. Çok kötü oynuyorum onda, biliyorum. Evet, abim askerden gelsin, yeni bilgisayar alıyoruz. Abim askere gelene kadar da bin takipçi olmamız gerekiyor. Ne olur olun. Hadi olun olun olun. Asker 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 değil, fazla ker. Yok lan, ben şimdi <laughs> döver beni, o yüzden söylemeyelim. Hadi devam edelim. Ben bu arada on dört yaşındayım. Abim on yirmi yaşında. Dur. Biraz daha kutu açalım. Kutu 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 kutu, kutu açalım. on tek. Bakalım on tane kutu mu varmış buraya? Dur hemen basalım. Oraya aç. Bakalım ne çıkacak. Bur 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 aç. Ne çıkacak? Bur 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 aç. Ne çıkacak? Bur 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 aç. Ne çıkacak? Açalım kutuları, ananı geldi. Durun. Bakın. Like attınız mı? Attınız mı? He, attınız. Tamam. Abone oldunuz mu? He, onu da oldunuz. Tamam abi. Like olan ve abone olanlar için basıyoruz. Bastım.
Bakalım. Brawl Stars. Tamam. Güzel güzel güzel. Haydi bakalım. Kara kıza yakalım. Sandık sandık karakter ver bakalım. O güzel kahve oldu. Ver abi artık. Ver abi artık. Ver abi. Karakter istiyoruz. Karakter ver. Tamam, ver karakter. Ver bana karakter, karakter. Ver karakter. Ver bakalım. Bu da son olsun. Bu son kutumuz olsun. Hadi. Haydi abi, size like atın. Kaç dakikalık video olduğunu yazın. Ki biz bilelim. Haydi artık güzel bir şey ver. Eli telene. Eli telene. Tamam. Ver artık bana bir güzellik. Ver. Yüz ne? Bir türlü kurtulamıyoruz. Olmadı. Tamamdır abi. Bu videoda buraya kadar. Gelecek videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bu kadar. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.